Yeşaya kırk bir on. Korkma, çünkü ben seninleyim. Yılma, çünkü Tanrım benim. Seni güçlendireceğim. Evet, sana yardım edeceğim. Zafer kazanan Salim'le sana destek olacağım. Amin. Böyle bir Rabbimiz var. Korkma. Neden korkuyoruz ki hayatta? Korku bize ne sağlıyor? Neden korkuyoruz ki o zaman? Ne olabilir ki en fazla? Hadi öldük diyelim. En fazla cennete gideriz değil mi? Neden korkuyoruz ki? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne yapacağız, nereye gideceğiz, nereye geleceğiz? Ne kazandırıyor ki bize bu? Hiçbir şey kazandırmıyor. Öyle bir babamız var ki bizi yaratan. Bizim aslında ne ihtiyacımız olduğunu biz daha söylemeden bilen bir Tanrımız var. Amin. O bizi ana rahmimizdeyken tanıdı ve bildi. Ve bizi seçti. Bizi adımızla çağırdı. Böyle bir Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Ve böyle bir Tanrı da bizim ne ihtiyacımız olduğunu bilir. Tanrı'nın vaatlerini yüreğinize saklarsanız o bir gün ürün ve meyve verir. O zaman korkmazsınız işte. Tanrı'nın gerçek olduğunu anlarsınız. Tanrı sözü gerçek değil mi? İsa demedi mi yol, gerçek ve yaşam benim? O zaman korkmayacağız. Tanrı'ya yaklaşacağız, o da bize yaklaşacak.